Arkadaşlar, bugün Green Marketing Ajansı olarak bisiklet kullanımına yönelik araştırma yapmak için sahadayız. Şu an Zafer bölgesindeyiz. Gelin hep birlikte röportajımıza başlayalım. Yaşınız kaç öğrenebilir miyim?
22.
22. Bisiklet kullanıyor musunuz?
Şu anda hayır, bisikletim yok.
Anladım. Konya'da bisiklet kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Konya'da bisiklet kullanımı bence gayet güzel.
Yaşınız kaç?
20.
Bisiklet kullanıyor musunuz?
Arada. Yani köye gittikçe geldikçe. Çünkü buraya getirmedim ben Konya'ya.
Peki, bisiklet kullanmanızın amacı nedir?
Mesela eğlenceli oluyor. Hemen gitmek istediğinde bir yere yürürken daha az bir şekilde yavaş gidiyorsun ama bisikletle daha hızlı bir şekilde varabileceğin yere ulaşıyorsun.
Peki, her mevsim bisiklet kullanabiliyor musunuz peki?
Yok hayır, kışın bir yerimi <laughs> sakatlayacağım diye hiçbir şekilde bilmiyorum ama.
Öncelikle yaşınız kaç?
18.
Bisiklet kullanıyor musunuz?
Bisiklet kullanıyorum.
Bisiklet kullanmandaki amacın nedir?
Ulaşım amaçlı, spor amaçlı, sağlık amaçlı, hız amaçlı, vakitten tasarruf.
Peki. Her mevsim bisiklet kullanabiliyor musunuz?
Genelde her mevsim kullanırım kar yağmadığı sürece.
Yani kışta da kullanıyorsunuz.
Tabii kışta da kullanıyoruz ama kar yağdığında engel olur.
Aynen. Konya'da bisiklet kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Konya'da bisiklet kullanımı hakkında yaygın değil çok fazla ama tabii güzel. Yani.
Öncelikle yaşınız kaç öğrenebilir miyim?
17 yaşındayım.
17 yaşındasınız. Bisiklet kullanıyor musunuz?
Kullanamıyorum Konya'da ne yazık ki.
Neden kullanamıyorsunuz?
Çünkü yurtta kalıyorum, buraya bisikletimi getiremiyorum. Konya hizmet sunuyor aslında ama ona da yaşım yetmediği için kredi kartım yok, kullanamıyorum.
Peki bisiklet kullanmanızdaki amaç nedir?
Hem sağlık hem de ben ulaşımda hareketsizliği çok sevmiyorum. O yüzden bisiklet benim için genelde çok güzel bir tercih oluyor.
Peki her mevsim bisiklet kullanabiliyor musunuz?
Evet.
Kışın da kullanıyorsunuz.
Evet, kullanıyorum.
16.
Konya, her mevsim bisiklet kullanabiliyor musunuz peki?
Evet, yani kışın da kullanırım çünkü çalışan birisiyim.
Peki. Konya'da bisiklet kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani düz bir yer, güzel oluyor. Yani rahat.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Şey değil.